Star Pırlanta'dayız. Yanımızda Star Pırlanta Yönetim Kurulu üyesi Joel Bey var. Merhabalar Joel Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, öncelikle ben bin dokuz yüz seksen dört Fransa doğumluyum. Ee, İstanbul'da e, Fransız Lisesi'ni bitirdim. Ee, liseyi bitirdikten sonra e, ailemle e, beraber çalışmaya başladım. Yine kuyumculuk üzerine. Ee, ve böylelikle kuyumculuğa sevdalandık yani, öyle söyleyeyim. Ee, daha sonra pırlanta eğitimi gördüm. Bir sene kadar. Eksper oldum. Ve böylelikle e, daha önce üretim e, bazlı olan bir firmaydık. Şimdi artık hem üretim hem toptan satış olarak devam ediyoruz. Ve iki bin yedi yılında da e, benim ön, önceliğimle, e, benim önderliğimle diyeyim ve kardeşimin, Jeremy Üçkardeş'in önderliğiyle Star Pırlanta'yı kurduk. E, böyle.
Evet. Peki Star Pırlanta'dan biraz bahseder misiniz bize? Star Pırlanta e, deyince bizim aklımıza ne gelmeli?
Şimdi Star Pırlanta deyince öncelikle biz e, bütün trendleri takip ediyoruz. E, yurt dışındaki fuarları, e, öncelikle İtalya, ondan sonra Almanya ve Hong Kong, yani Hong Kong'la devam ediyor. Bunlar en önemli fuarlar. Bunları takip ediyoruz ve bunlar bize aslında yaptığımız tasarımları, e, bize daha çok, yaptığımız tasarımlara daha çok fikir veriyor bunlar. Ve böylelikle hem giyim trendini, moda trendini, yani her bütün trendleri takip etmek zorundayız. Çünkü bir takı da bir, bir mücevher sonuçta. Bu mücevher de bayanların ve bayanlar da bizim e, modayı en çok takip eden insanlar.
E, pırlanta diyoruz ama pırlanta dışında başka hangi taşları kullanıyorsunuz?
E, pırlanta, evet. Öncelikle pırlanta. Pırlantadan sonra e, değerli dediğimiz taşlar var. Bunlar öncelikle zümrüt, onun, e, ondan sonra safir, ondan sonra da yakut dediğimiz taşlar. Bu zümrütün rengi biliyorsunuz yeşil, safirinki lacivert, e, yakutunki de kırmızı.
Bu üç önemli taştan sonra ise yarı değerli taşlar geliyor. Yarı değerli taşlar ise e, öncelikle biz blue topaz dediğimiz, yani mavi topaz, açık mavi bir gökyüzü rengine e, benzeyen bir taş. Ondan sonra ametist dediğimiz taş, yani mor rengine kaçıyor. Ametistten sonra e, granat dediğimiz taş, hafif kızılımsı bir taş ve devam eden e, kuartslar. Yani bunların hepsi bir aile sonuçta. Hep kökleri aynıdır ama renkleri farklıdır. Ee, bunun dışında pırlanta ile beraber mesela burada gördüğünüz gibi e, sarı altın, yani yeşil altın dediğimiz sarı altın üzerinde pırlantalı mücevherlerimiz var. Ee, beyaz altın üzerinde ki şu an daha çok tutulan pırlantalı yüzükler, küpeler daha çok beyaz altınla beraber bir kombinasyon içerisinde oluyor. Ve onun e, akabininde de kırmızı altın, yani kızıl altın dediğimiz e, mücevherler devam ediyor. Ama ilk e, ilk önem, insanlara önem verdikleri e, mücevher beyaz altınlı oluyor.
Peki taşlar olarak tercih edilen hangi taş oluyor?
E, tabii ilk önce öncelikle pırlanta, pırlanta. Pırlantadan sonra da e, zümrütle safir diyebilirim. Zümrütle safir en çok e, beğenilen taşlar.
Peki Star Pırlanta'ya özel bir koleksiyon var mı?
E, biz Star Pırlanta için e, yeni bir koleksiyon hazırlamaktayız şu an. iki bin on bir yılının e, Eylül ayında çıkacak. E, çok özel bir koleksiyon ve bu, e, bu koleksiyon bize e, daha çok e, orman koleksiyonu diyeceğiz buna biz. Yani ormandaki, e, or-, kendinizi ormanda hissedeceksiniz o mücevheri taktığınızda. Ve zaten yakında göreceksiniz onu da.
Çok güzel. Konseptiniz orman olacak yani. Peki diğer özel günler için e, ürünler çıkartıyor musunuz? Sevgililer Günü, Anneler Günü, Babalar Günü.
E, şimdi aslında her özel gün e, çok önemli bizim için. Daha doğrusu en önemlilerinden bir tanesi de bu Babalar Günü, Anneler Günü, Sevgililer Günü. Bunlara biz çok önem veriyoruz ve bunların her biri için de ayrı bir çalışmalar yapıyoruz. E, tabii farklı farklı koleksiyonlar yapıyoruz her seferinde.
Erkekler için koleksiyonlarınız var mı?
E, erkekler için e, bizim ağırlıklı erkekler kol düğmesi ağırlıklı e, mücevherlerimiz var. Onun dışında kravat iğnesi.
İnsanların Star Pırlanta'yı tercih etmelerinin sebebini bize tek bir cümleyle anlatabilir misiniz?
Ee, evet, güzel bir soru. Şimdi insanların e, Star Pırlanta'yı tercih etmelerinin asıl nedeni, kendim de tek bir kelimeyle söyleyeceğim bunu size. Şimdi öncelikle çok uzun bir tecrübe e, var bu Star Pırlanta'nın altında, altyapısında. Bahsettiğim gibi size bin dokuz yüz yetmişlerden gelen bir tecrübe bu. Ve bu tecrübenin getirisi ise Güven diyorum. Güven.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz Joel Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.